Yılın ilk Milli Güvenlik Kurulu toplantısı Beştepe'de gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki toplantının ana gündemi terörle mücadele oldu. Toplantının ardından yayımlanan bildiride terörle mücadelede kararlılık mesajı verildi.
Yeni yılın ilk Milli Güvenlik Kurulu toplantısı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında gerçekleştirildi. Beştepe'de 4 saate yakın süren toplantı sonrası yayımlanan bildiride terörle mücadelede kararlılık mesajı verildi.
Toplantıda Türkiye'nin kararlılıkla uyguladığı milli güvenlik siyasetinin proje terör örgütleri üzerinden kurgulanan planlarla akamete uğratılamayacağının altı çizilmiştir. Ülkemiz için tehdit teşkil eden tüm terör örgütlerini ve uzantılarını uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarımız çerçevesinde zaman ve mekan ayrımı gözetmeksizin hedef almaya devam edeceğimiz bir kez daha hatırlatılmıştır.
Açıklamada terörle mücadelede işbirliği çerçevesinde Irak'la süren temaslar da hatırlatıldı.
Toplantıda komşumuz Irak ile artan temaslarımızın terör örgütleriyle mücadelede atılacak somut adımlar başta olmak üzere müşterek coğrafyamızda huzurun sağlanmasına yönelik gayretleri tahkim ettiği ifade edilmiş, bölgemizdeki tüm ülkelerin refahını teminat altına alacak olan kalıcı barış ve istikrarın ancak terörden arındırılmış bir güvenlik ortamının tesis edilmesiyle mümkün olabileceği değerlendirilmiştir.
Toplantının diğer bir gündem maddesi ise İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği saldırılardı. Bildiride İsrail'in katliamları sürdürmesinin bölgedeki barış ve güvenlik ortamıyla hassas dengeleri bozacağına ve çatışmaların yayılmasına neden olacağına vurgu yapıldı. Ayrıca başta Birleşmiş Milletler olmak üzere Gazze'de işlenen insanlık suçlarına engel olamayan uluslararası sistemin ıslah edilmesinin acil olduğu belirtildi. Toplantıda Rusya-Ukrayna savaşındaki son durum da masaya yatırıldı. Acil ve kalıcı barış için Türkiye'nin mevcut riskleri bertaraf etmeyi amaçlayan uygulamalarını Montreux rejimi çerçevesinde sürdüreceği belirtildi. MGK bildirisinin son maddesi ise Türkiye'nin uzay çalışmalarına ayrıldı.
Savunma sanayindeki başarılarımızın yanı sıra uzayda attığımız adımlarla taçlandırılan bilim ve teknolojideki atılımlarımızın, yarınların teminatı olan çocuklarımızın hayalleri, gençlerimizin azmi ve ülkemizin yüksek potansiyelinden istifade edilerek kararlılıkla sürdürüleceği vurgulanmıştır.